Öne doğru koş. altmışları aç direkt. Master on beş bas altmış solda hazır. Vur. Sonra hemen geri at. Sprey aç kafana hazır. Vur spreyini. Hemen geri gel. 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 Durma. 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 Geri gelmeye devam et. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bak sağ en dipte birli mage var. Birliyorum ben parti görür. Önünde. Hazır. Tekle abi. Tekle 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 tekle. Bravo. Gel arkana. Sağ taraftan kimler geliyor? Sağ taraftan gelsene benimle gel. Kim oğlum bunlar? Koş önüne. altmış hazır. altmış hazır. altmış. Vur vur. Sonra üstüne koş. Üstüne koş. Geri gel. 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 Kapıya yetmiş. Kapıya yetmiş hazır. Kapıya yetmiş. Vur. Ferek beşte at. At Ferek beşte. Kapı kırıldı amına. Kapı yüzde bir dayı. Kanka sağ katapultun arkasında me- mele parti var. Oraya doğru koş. yetmişler aç hazır. Devam et yetmiş. Vur vur. Hemen kapıya dön. Kapıya dön hemen altmışlarla. Kapıya altmış aç hazır. Asaslar açılabilir. Ayıkta kal. Sol tarafa destek atalım. Kafana altmış hazır. Vur kafana altmışını vur. Ferek beş at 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 at. Ferek beş at mele atladı. Sollu koşacaksın. Koş sollu stafflayarak. Stafflayarak koş. En sola doğru. Gel en sola doğru. En soldan daha çok bastırıyorlar. Koş. Sol duvar dibine doğru koş. yetmiş hazır. Duvar dibine hazır. Vur. Ne yapıyor oğlum onlar orada? Gel geri sonra. Gel. Asaslar kapıya. Kapıya altmış vur. Kapıya altmış vur. Asaslar var. Kafana sprey vursana sprey. Vur sprey. Vur sprey. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru. Kapı, kapının dibindeyim. Gel kapının dibine gel. Sağda T P M var. Gel yanıma hemen kal atacağım. Presok yap. Presok yap. Kal at aynen. Hemen Z T olduğu yerde Z T atsana. Herkes Z T atsın. Z T at. Bizim T P M'ler içeri geçsin. Bizim T P M'ler içeri geç. T P M'ler içeri geç. İçini stopla. İçini stopla. Kapıya yetmiş. Kapıya yetmiş. Vursana. Kapıya yetmiş vur. Kapıya yetmiş vur. Vur kapıya yetmiş. İçeri gir staplayarak. İçeri gir staplayarak. İçeri gir. İçeri gir. Kafa kal atıyorum. Hazır ol. Kapıya kalkar aç. Kapıya kalkar aç. Kal attım. Kal attım. Kafaya. Kapıya altmış hazır. Vur. F R beş vur hızlı. Hızlı F R beş vur. Vur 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 vur. İçeri kimse, içeri kimse sokma. İçeri kimse sokma. Z T kat sol tarafa. Kafayı kapıya yetmiş aç. Hazır. Master on beş bas. Hazır. Beklet. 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 Vur şimdi. Vur yetmişini. Vur yetmişini. Vur yetmişini. Var oğlum açıldı. Açıldı. otuz üç at. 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 Kapıya otuz üç kırk beş. otuz üç kırk beş. otuz üç kırk beş. otuz. T P yap şimdi. Yap T P. Yap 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 yap. Yap T P. Yap T P. Kanka kalatsana Enes. otuz üç kırk beş T P yap diyorum. Amına koyduğum ne diyebilirim sana? otuz üç kırk beş at. otuz üç kırk beş at kapıya sen. otuz üç kırk beş at. Kapıya altmış aç hazır. Kapıya. Vur. yetmişler aç. Master iki bas hazır. Beklet. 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 Vur şimdi vur. otuz üç çevir kanka. otuz üç çevir. Tamam sıkıntı yok. yetmiş aç hazır. Vur yetmişini. Vur yetmişini. Sağ merdivene mage toplamış. Bak sağ merdivene bekle. Gitmiyorsun yukarı doğru. Kal burada. İnemez zaten. otuz üç kırk beş kapıya devam etsene. Kapıya Z T kat, Z T kat. Kapıya tutabildiğin kadar kapıyı tutuyorsun. Z T kat, Z T kat, Z T kat. Sağ merdiven altmış. Vur. Vur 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 vur. Sıkıntı yok. Pot bas. Kapıya dön yetmiş. Açıldığı anda otuz üç at bir tane. Kapıya yetmiş aç hazır. Vur. Master on beş bas. Hepsi ölmesi lazım. İçini stafla, içini stafla. Z T kat, Z T kat. otuz üç ön oraya.
Kanka sol tepeyi gördünüz mü? Merdiven. Kapıya yetmiş, kapıya yetmiş hazır. Beklet, beklet hazır. Vur şimdi. Vur, hepsi yıkılacak. Vur, hepsi yıkılacak. Hepsi yıkılacak. Z T at şimdi. altmış kapıya aynı yere hazır. Master on beş bas. Bekle, bekle. Vur. Nerede? Nerede öldünüz lan? Bir tane mage var yukarıda. Teklesene, teklesene mage'i bak. Yukarıda Never Give Up klanında. Kapıya kalkan aç. Kapıya kalkan aç. Kapıya kalkan aç. Kapıya kalkan aç. Kapıya altmış hazır. Vur. otuz F R beş at. F R beş at. At F R beşini. Z T atsana içindekilere kanka. Boş boş adamlar var. Z T at şu içindekilere. Sol tepeye yetmiş atacaksın, tamam mı? üç, iki, bir. Sol tepeye doğru koş. yetmiş hazır. Duvara hazır. Vur. Ölsün bunlar, geri gel sonra. Gel yere. Gel. Kapıya otuz üç kırk beş devam. altmış hazır kapıya. Açıkta kalsın. Beklet. Hazır. Hazır. Evet, iç içeyiz. Hazır. Kapıya altmış. Vur şimdi vur. Hemen F R beş çevir. Çevir F R beş çevir. Sağdan bir tane meç kaçtı. Tekleyebilen tek. Onun üstüne, onun üstüne yetmiş koş hazır. Devam et hazır. Vur. Sonra geri at kendini. Gel geri at. Kapıya dön. Kapıya otuz üç kırk beş devam et. Kapıya otuz üç kırk beş devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. otuz üç kırk beş devam et. Kanka sağ arkamız gelecek gibi gözüküyor. Sağ arkana dönsene bir anda. Ben, geri gel, geri gel. Kafanda, kafama altmış açası. Kafana vur altmışını vur. Hemen sprey vur. Vur spreyle. Vur spreyle. Vur spreyle. İçini sapla, içini sapla, içini sapla. İçini sapla. Meşlere hazır ol. yetmiş hazır. Vur. Vur meşleri. Bu ne amına koyayım? Biz kapıdayız, arkamızda neler oluyor amına koyayım. Sol arkan geliyor. Kapat. Levans kalat. Levans bizden değil mi? Aşağı doğru in, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Master on beş bas. yetmiş aşağı hazır. Vur. Hızlı. altmış da vur. Atlamana ne gerek var? altmış da vur. Z tek at. At Z tek at. Çık geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Bekle. Aşağı inmeden. Master iki bas. Bekle. İnmiyorsun. Sol alta yetmiş. Vur çiftle. İkinciye altmış hazır. Bekle. altmış hazır. Sağ alta doğru atla şimdi. Atla sağ alta yetmiş aç hazır. Vur. Kafana sprey vur. Vur spreyini. Vur spreyini. altmışları dön şimdi sol tarafa, T P yaptığı yeri gördün mü? altmış hazır. Vur. Kal attı biliyorum. F R beş at. At şuraya. At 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 at. Hemen sola dön. Power Edge tekle. Tekle Power Edge'i tekle. Tekle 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 tekle. Z tek at. Sağ dibi gördüm koş. otuz üç at oraya. otuz üç kırk beş at. Gel yanıma. Gel yanıma gel gel. Kapıya yetmiş. Kapıya yetmiş. Vur kapıya, hepsi ölsün bir. Ölsün bir. Beyler bak zıplayacağım. Bak zıplayacağım. Burası yol, tamam mı? Yol deyince buraya bakın. Hemen kafana altmış. Vur. Vur altmışını, sprey at. At spreyini. At spreyini. Beni dinliyorsun. Şuraya bu yol deyince buraya bakın, tamam mı? Burası yol. Sol taraf burası. Sol taraf burası, sağ taraf da belli zaten. Gel bana doğru. Master on beş bas, sağ tarafa doğru koşuyorsun. yetmişlerle devam et. Durma, hazır. Solu çapraza vur. Hemen kafana sprey at. Sprey yok, çık geri. Öldü hepsi. Öldü öldü öldü. Çık geri. At kaldığını. Kapıya sollu. Heykele heykele yetmiş. Heykele yetmiş. Master iki bas. Vur. Hemen onun sağına altmış koş. Vur. F R beş çevir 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 çevir. Dön kapıya spreylerle. Dön kapıya spreylerle hazır. Vur spreyi, vur spreyi. Kapıyı kesiyorlar amına.
Sol tarafa önüne altmış açsana. altmış hazır, altmış sola. Vur. T R beş at. At T R beş yola doğru. At. Hemen sağa dönsene. yetmişin kaç saniye var bilmiyorum. Gel geri. Gel. Gel gel gel. yüzde seksen. Z T kat. Z T kat, Z T kat, Z T kat, Z T kat, Z T kat. Z T kat bir bekle. Kapının canı dolsun diyor Tahsin. Sola doğru destek at. Bak solda T P yapan mage var. Tutsana şunu. Hazır. Bekle şunu kanka. Ölsün şu adam. Üstüne altmış aç vur. Mage Priest ölsün. Beyler solda kapıya koşsana. Sol kapıya koş. Çok fena darlıyorlar orayı. Master on beş bas. Sol kapıya bir tık desteğe geliyor. Sağlı yetmiş hazır. Sağlı yetmiş. Vur çiftle. Hemen geriye. Gel geri. Gel gel gel. Bir tur vurdum oraya Tahsin. Gel yürü. Yürü gel stopla. İyi iyi durumda. İyi durumda. Gel yanıma. Önündeki yola doğru altmış aç altmış. Gerek yok. Yürü biraz, yürü biraz, yürü biraz. Önümüze doğru süpürmemiz lazım ki kapıya yaklaşamasınlar. Sağlı çaprazı yetmiş. Master on beş vur. Hemen sola dön. Sola dön altmış. Sola dön altmış. Hızlı hızlı. altmış hazır yola. Vur. Hemen gel geri. Gel kapıya dönsene. Kapıdaki sağdaki partiye hazır. Vur. Hemen gel geri. Gel geri gel. Oo tekle. Spreye koş spreye gel. Gel spreye vur. Vur spreye. Vur spreye. Gel stopla mage'ini de. Beyler kapının üstüne yetmiş. Vur. Sağlı sağlı. altmışlarla ilerle. İlerle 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 ilerle. İlerle. Beyler sağdaki merdiven çok iyi bak. Merdivene vurmamız lazım. Yanıma toplan bir. Merdivene doğru koş. Koş merdivene doğru. altmışlar aç merdivenin girişine hazır aşağıya doğru. Vur. Bir F R beş çevir yukarı koşacağız. F R beş çevir. Hemen Z T kat bir. Bir Z T kat. Şimdi soldan koş çapraza Master on beş bas. Orta kapıya doğru yetmişini aç. Hazır hazır. Vur çiftle. Hemen sağ merdivenden yukarı çık ama. Çık sağ yukarı çık. Sağ yukarı çık. Dinle beni. Yukarı çık. Yukarı yetmiş. Vur ırk var. Hemen gel geri. Gel geri. Gel gel. Sonra geri gel. Stafflarsın içini. Stafflarsın içini. Geri gel. Staffla, staffla, staffla. Kafana devam et sen. Kafana yetmiş aç hazır. Vur yetmişini kafana. Sonra kapıya doğru yürümeye devam et. Yürü devam et. Durma. Ançesi aldım ben gel. Arkana sprey dön. Vur. Vur spreyini kanka. Ne oluyor lan size? He? Aynı yere altmış aç hazır devam et. Sollu vur kalattığı yere. F R beş at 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 at. At F R beş at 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 at. Gel yere. Sağ taraf geliyor beyler. Gel yanıma. Sağda Fuat as. Z T atsana kanka. Z T at kes şunu. Sol yola doğru yetmiş. Vur. Ölsün kanka şunlar. Kafana sprey vursana. Sağlı altmış altmış açıldığı anda hazır. Vur altmışını vur. Açıldı açıldı vur. F R beş at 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 at. Gel. Sağda aslan aslan var. Kaçıyor bak. Lunaskar gate'e doğru. Koş. Bekle dayı. <laughs> Yürü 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 yürü. Durma durma. Bir dinle dinle. Master on beş var. Sollu çaprazı yetmiş. Vur çiftle. İkinciyi kafana vur. Vur kafana. Geri gel. Mage vurdu. Engar ölmedi. Çok iyi. Stopla. Stopla. Sol tarafa altmış aç hazır. Vur altmışını vur. F R beş at. F R beş at. Sağ tarafa döneceksin. yetmiş dön şimdi. Hazır okçulara gör. Master iki bas. yetmiş hazır. Girişe doğru vur. Ben gel geri. Gel geri.
Gel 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 gel. İçini stopla. İçini stopla. yüzde yüz. Kapıya yetmiş, kapıya yetmiş. T P yaptığı yer hazır. Ee, heykele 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 yetmiş. Vur. R beş çevir kankasın. Girişe doğru dön altmış. Açıldığı anda Master on beş hazır. Vur. Hepsi bütün okçular ölsün. Bizi gel geç vurun biraz. Gel sonra geri. Bravo. Gel geri. Gel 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 gel. <laughs> Gel yürü sollu yola doğru. Beyler yola doğru yola doğru yürü. Heykelin önüne doğru altmış hazır. Vur. F R beş çevirsene kanka. Çevir F R beşini. Sonra geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Sağ orta yol. Kapı tarafına doğru. En sağ dibe, en sağ dibe yetmiş. Master on beş bas. Vur. Hemen geri gel. Gel geri. Z tek, Z tek, Z tek, Z tek, Z tek. Çık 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 çık. Kapıya devam et, kapıya yürü. Yürü. Sağına yetmiş, sağına yetmiş hazır. Vur M C. F beş at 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 at. Gel kapıyı stopla. Gel kapıyı stopla. Z tek at. Arkayı beklesene. Arkayı bekle. Sol tarafa dön şimdi. yetmişlere aç, sol tarafa doğru koş. Dön sol arka kapıya yetmiş. Vur. Sonra gel geri. Gel geri. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Kapıya Z tek at. Z tek at bir. altmışımız doldu. Kafana altmış hazır. Hemen yürü. Son bir dakika. Sıkıntı yok. P R'ni bas yanıma. İnme. Çıkma. Çıkma. Bir dinle beni. otuz üç kırk beş at kristalin üstüne. Dinle beni. Dinle beni. Mallaşma. Önüne doğru yetmiş at şimdi. Kristalin üstüne. Master iki bas. Vur. Sağ tarafa altmış hazır. Sağ tarafa altmış hazır. Vur. Hemen sol tarafa sprey koş. Vur. Vur spreyini. At Z tekini. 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 İçeri girmiyorsun. İçeri girme. Dışarı çık. Tam ortaya dur. Tam ortada dur. Tam ortada dur. Ölenleri kal atacağız. Tam ortada dur. Tamam, çek beni içeri çek. Kraliyete çek. Kraliyete çek. Kal attım. Kal attım. İçeri dur. Kristalin üstüne yetmiş aç. Hazır. Vur. altmışlara da vur kanka. Elinize sağlık. Sonra gel geri. Gel geri. Dön bir daha staffla. Staffla. Dön staffla. Çık dışarı staffla, dinle beni. Çık dışarı staffla, sprey at. Ben al kal atacağım. Kimi alayım? Rolls. Delete aldım. Heh, at kalı. yetmiş hazır, vur yetmiş altmış vur yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış vur. Es veririz. Ha. Mantıklı. Oğlum biz ne kadar B P bir buçuk milyon kasmışız. Sizce